Kripto para piyasasında bilmeniz gereken beş şey. Bitcoin rekor kırdı. yirmi iki Mayıs'ta Bitcoin yüz on bir bin dokuz yüz seksen sekiz dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bu yükseliş, kurumsal yatırımcıların artan ilgisi ve sınırlı arzın etkisiyle gerçekleşti. Altcoin sezonu başladı mı? Altcoin sezon endeksi son dört günde yirmi üçten otuz altıya yükseldi. Bu altcoin'lerin Bitcoin'den daha iyi performans gösterdiği bir döneme girildiğini gösterebilir. Balinalar hangi altcoin'leri topluyor? Büyük yatırımcılar, balinalar, Ethereum, Solana ve Pepe gibi altcoin'lerde alım yaparak piyasayı hareketlendirdi. Piyasa volatilitesi devam ediyor. A B D'nin Avrupa Birliği'ne uygulamayı planladığı yüzde ellilik gümrük vergisi tehdidi piyasada dalgalanmalara neden oldu. Bu açıklama sonrası Bitcoin fiyatı yüz sekiz bin dolara geriledi ve beş yüz altmış yedi milyon dolarlık tasfiye gerçekleşti. X R P'de dikkat edilmesi gerekenler. X R P, Nisan ayının son haftasında yüzde yedi yükseldi. Ancak aktif X R P adres sayısının iki yüz binin altına düşmesi, ağ etkileşiminin zayıfladığını ve bu durumun yükseliş ivmesini sınırlayabileceğini gösteriyor.